Yaşatmak için. Ey nefsimin azgın suları, kaçıncı dövüşünüz bu karaları? Medeniyet dediğin ele geçirmiş yuları, mahmuzladıkça batar, baktıkça milletimin anası ağlar. Yetmedi mi artık verilen dağlar? Aldanmayın sahte bahara, inanmayın yeşil hıyara. Mavi semanın gri gölgesi, yeşil hormonun az ötesi. Astım oldum duman sahası, yalan oldu hayat dahası. Ey dünyanın hakimi göz, senden de çıkmaz artık bir söz. Gündüz yıldızı göremezsin, ışık olmazsa hiçbir rengi seçemezsin. Hiçbir şeyi tarif edemezsin. Alnımdaki hayatın yazısını okuyabilir misin? Okuyabilir misin sonbaharı? Karlaşmış bir saçı anlatabilir misin? Anlatabilir misin kırlaşmış bir saçı? Dört parmağın mührünü vurabilir misin? Anladım ki senin değil, ne göz, ne ışık, ne de renk. Yazılmış sensiz bu ahenk. Sürecek bu durum ulaşana dek. Sen bir hiçsin. Ey nefsimin bitmez rüzgarı, kaçıncı yalayışın bu duvarı? Dünya dediğin ele geçirmiş bu ihtiyarı. Yalan, yalan dedikçe coşar, gül için nerelere koşar? Adem mi bilinmez, hava için yaşar, kabına sığmaz taşar, bir güle dağları aşar, şirinin suyunu görse şaşar. Ey dünyanın hakimi söz, ileriyi evvel söyleyemeyen göz, hece olmasa bir kelime bile etmezsin. Akrep cebimizde, kitap köşemizde, okuyan neremizde? Marifet bilmemizde ama söz nerede? İlhamla karışmış bir yerde, ilhamla kalmış bir yerde.
Düne bugüne şükür nerede? Yok kimsenin ihtiyacı bir yerde. Kaybettik yolu yaşanmış günlerde. Uçuruma koşmaktayız 40 ikindilerde. Susmak yerine kaldık gürlemelerde. Cehalete satmayı bildik marifetlerde. Vicdan gurbetlerde. Ara koyamadık hiçbir perde. Unuttuk vefayı bilmem nerede. Kör kütük yürüdük her yerde. Aslı bırakıp fasılla battık her derde. Erkan der, unuttuk zaten milleti, kaybetmişiz istişare denen minneti, yok etmişiz yaren denen kıymeti, unutmuşuz emanet denen zimmeti. Bırakmışız, bırakmışız ahlak denen nimeti. Uzun lafa gerek yok. Yeter artık. Yeter artık. Neyimiz var? Başlamak gerek. Var olan sevgimiz gerek. Var olan bir tek sevgimiz gerek. Yaşatmak için sevmek gerek. Yaşatmak için feda etmek gerek. Yaşatmak için başlamak gerek. Yaşatmak için ulaşmak gerek. Yaşatmak için yaşamak gerek. Yaşatmak için çalışmak gerek. Yaşatmak için barışmak gerek. Yaşatmak için yaşatmak gerek. Yaşatmak gerek. ERKANINAY Duvarların Şairi, Yaşatmak için, 24 Ağustos 2013, 16.11. Hürmetler, saygılar ve selamlar.